dedisi. koyacağım kulde. Kulde amına koyacağım onu. Oyun altayım da amına işte amına koyduğum bilgisayar ya. <laughs> Yanlış tuşa basıyorsun sen nereye bayılmasın Başlata bas baş şu tuşa basınca böyle oluyor herhalde evet. Amına şey. odumun bilgisi. <laughs> La, an... Allah Allah. Bunlar ne oğlum ya? Sus amına kodum senin yüzünden oluyor. Bilgisayar hakkı Minecraft. Amına kodum. Neymiş neymiş amına kodumun onun yükleri. Sen oğlum. Şerif seni sani bani konuşma baba hala amına kodum bilgisayarın daha yeni formatlattım Kod amına Bilgisayarınıza virüs bulaşmıştır Amına Ne oluyor la, la, lan lan anay Lan Lan anay Amına kodumun adamı Lan ne oluyor lan bilgisayara lan Lan ne oldu bilgisayar oğlum neye gitti lan no, Oğlum mouse Ya dondu la bilgisayar ne oluyor oğlum ya? Bilgisayarınıza Bilgisayarınıza virüs bulaştı. Al işte amına kodumun adam bilgisayara virüs bulaştı. Amına kodum indirme dedim oğlum bak ben sana indirme dedim dedi. Sistemimiz tehlike altında. <laughs> al işte. al işte al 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 oğlum sistem tehlike altında diyor. Al al amına kodum bilgisayarını nördün gene lan nördün nördün. Neyi yaptın oğlum? Daha dün yapıldı lan. Bu zaten gayet iyi artık. Ben amına kodum ben onu yaptırmam. Bilgisayar format taktırdım. Amına kodum gene bak gene bir şey bir şey oluyor bana. Lan. lan bir günde olur mu oğlum? Daha dün format taktırdım lan. Lan oğlum sen manyak mısın lan? Yeni <laughs> kuları devre dışı Oğlum virüs programı kapanmış lan. Yazılım tanımları. Oğlum bir oğlum yazık çocuğa lan. Polis buradan. Polis arayayım mı? Bir şey Ne polis amına kodum adam. Polis arayayım diyor. <laughs> bir şey bir şey, bir ulaştı için Oğlum ne oldu lan? Onun bilen biri var mı lan? Bilmiyorum ki. Bilmiyorum, nasıl kim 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 LFS oynayan arasın. Bilmiyorum. Allah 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 Allah. Allah <laughs> Oğlum daha gülme lan? Gülme. Otur bilgisayar yap diye Bırak. Yap. Nasıl yapacağım? Devam ya? et, devam et. Yap. Nasıl yapacağım? Beni ilgilendirmez. Yap. Yap lan. Ben bozuyum altından Gülme. Yap lan. <laughs> lan daha O bacak. Hiç, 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 hiç gülendir. Hiç gülendir. Bu ne oğlum? Hiç ne lan? Hiç bilgisayar. <laughs> bilgisayar oynatıyorlar oğlum bilgisayar oğlum sen ne indirdin ne indirdin lan oğlum sen <laughs> her şeyle oynuyor bak bak şiliyor ne oluyor lan lan ne oluyor oğlum <laughs> lan ne oluyor lan lan ne oğlum ne oluyor lan bilgisayara ne oluyor lan <laughs> sistem güvenli diyor Bu nasıl oluyor la? Hemşe abi yok temizlendi la. La nasıl oluyor la? Hiç <laughs> kez sistemle savaşıyor, hiç kez sistemle <laughs> <Savaş. gülüyor> ana, ana ne oluyor oğlum? Oğlum bak polisi ararım bak polisi ararım ya. Al arayacağım amına koyayım al ya. Ben olsa şimdi buraya yüz, polis, polis, polis sistemini izleyin ben polis falan yazardım. 155 ya al ya Güzel bir Oğlum bu kim nereden indirdin bu kızı şeyin adı ne ne müzik, müzik müzik mi indirdin İndirdiğin şey ne söylesene Ara turnadan bir şikayet ederim lan Oğlum lan ne oluyor lan? Güzelmiş lan. İyi uğraşmış be böyle helal olsun. O bir şey programı herhalde işte. Arkadaşın bilgisayarı yönettiğim programlar oluyor öyle bir şey. Yüklemiş büyük ihtimalle. <laughs> Haydi.